İlk Dünya Kupası maçına çıkarken o kadar gergindi ki kendini kusmaktan alamadı. Ancak antrenör onu görmezden geldi ve sahaya çıkmaya zorladı. Sahada dikilirken ne yapacağını bilemez haldeydi. Bir takım arkadaşı kolundan çekerek onu gerçekliğe döndürdü. Deneyimsizliği barizdi ve taraftarların ıslıkları gecikmedi. Başını öne eğdi ve 8 yıl öncesine, geçmişine daldı. 8 yıl önce hala bir gecekondu mahallesinde ayakkabı boyuyordu. Arkadaşları ne zaman onu futbol oynamak için çağırsalar işini gücünü hemen bırakıp koşarak yanlarına giderdi. O zamanlar mükemmel bir topa sahip değildiler. Sadece çorap ve bezden yapılmış basit bir topla oynuyorlardı. Yine de büyük bir tutkuyla oyuna tamamen kendilerini vererek oynuyorlardı. Ne bir antrenör vardı ne de yapılandırılmış antrenmanlar. Sadece futbola karşı saf bir aşk. Ara sokaklarda koşar, topu yere düşürmemek için ellerinden geleni yaparlardı. Zamanla çeviklikleri bedenlerine yerleşmiş içgüdüsel bir hal aldı. Derken o kader yılı geldi. Ev sahibi Brezilya finalde Uruguay'a yenildi. Pele'nin evinde saklanarak maçı gizlice dinlerken sonucu duyduğunda gözyaşlarını tutamadı. Bütün ülke bu finale tüm ruhuyla bağlanmıştı ama sonunda bir cümle yara gibi yankılandı. Bir takım bir milleti yendi. Babasını teselli edemeyen tek bir şey yapabildi. Ona ciddi bir söz vermek.